Djiku'nun pozisyonunda sana göre elle oynama var mıydı?
Kesinlikle var abi. Kesinlikle gelen top böyle eliyle de bir de vurdu böyle. Yani ele, el de gelmedi topa. Anladın mı? Eliyle de şöyle vurdu topa.
Ha, yükseliyor, eliyle yumuşatıyor ama vurdu, ben vurdusunu görmedim. Yani sen diyorsun ki bir de vurdu diyorsun.
Şimdi şöyle bir şey var. Topa çıkarken anladın mı? Çıktı. Anladın mı? Eli böyle kaldı, vurdu eliyle topa. Ama bilerek mi bilmeyerek mi onu bilmiyorum tabii.
Hayır, düş, düşüşte oluyor.
Göremezsin onu.
Yükseliyorlar. İkisinin arasında kalıyor top inerken Djiku'nun eliyle bir teması var.
İni, işte arada arada abicim işte karşında da bir tane rakip de var burada. Anladın mı? Böyle eline vuruyor.
Ee, evet Adnan, ben senin görüşün.
Ben bir şey diyeyim bu konuda. Bak şimdi çok uzatmadan şunu söyleyeceğim.
Yani Fenerbahçeliler genelde yapı var diyor.
Evet.
Doğru mu?
Tamam.
Algı var diyor.
Tamam.
Biz on yıldır şampiyon olamamızın yegane sebebi bu hakemler, bu kirlenmiş düzen, federasyon, kurullar diyor. Ve doğru mu?
Doğru.
Şimdi de e, Galatasaraylar işte gel, gördük gerçek yapıyı diyorlar. Bu pozisyonla ilgili. Kadir Sağlam'ın pozisyonunda yani vermiş olduğu kararda diretmesi ve e, VAR'ın tavsiyesine uymaması.
Bak şimdi şöyle bir düşünüyorum. Tamam mı? Ortadan bakıyorum. Karşımda bir ada var. Adalet Adası. Oraya bir rotayı sağa sola çevirmeden direkt bakıyorum adaya. Hiç yaşamadığımız bir şeyi yaşadık Fenerbahçe maçında. Herkesin atladığı bir şey. Tüm Türkiye'nin atladığı bir şey. Ne yaşadık mesela? Çok önemli bir şey yaşadık aslında. VAR hakemi oyuncağı oldu ya bu orta hakemler VAR hakemlerinin. Sorunumuz VAR hakemlerinde. Doğru değil mi? Heh. Şimdi oyuncağı oldu ya bu VAR hakemleri. Bir orta hakemi Kadir Sağlam'ı davet ediyor. Gel diyor. Konuşma gayet net ve güzel. Çok güzel bir konuşma. Aslında iki tane evet.
VAR'daki hakem e, Sarper Barış Saka.
Tamam. Sarper Barış Saka diyor ki Kadir gel diyor. Değil mi? Gel Kadir.
Evet, potansiyel bir elle oynama var diyor.
Heh. Oynama var diyor. Golde, kornerden kullanılan top da eline çarpıyor diyor oyuncunun diyor. Elinde bir el hareketi var. Söylüyor.
Potansiyel bir el var demesi, sen bunu faul ver, topla elle oynadı, yap demek.
İşte yok faul değil, elle oynama diyor abi.
Yok, faul değil, elle oynama diyor.
Ha, elle oynama.
Elle oynamadan dolayı çağırıyor.
Elle yok elle. Abi eline çarptı ya.
Djiku'nun.
Fenerbahçe Cıkır'ın evet o pozisyon.
Yani onu fotoğraf karesi olarak hemen Ahmet Berk verebiliyor musun o pozisyonu?
Verebilirse çok, ha, verebilirse iyi olur.
He.
Şimdi abi o
Hatta o görüntünün üzerine o konuşmayı bir daha verelim.
bence de.
Olmazsa.
Şimdi verelim, onu anlatacağım.
Ee,
Şimdi esas tarihi noktaya geliyorum. Burada bir orta hakem, ben vallahi bir buçuk yıldır duymadım. Siz duydunuz mu ya da iki üç yıldır. Belki de atlamışımdır. O zaman da herkes hakkını helal etsin.
neyi duymadın?
Şunu duymadım. Bir orta hakem VAR'a gitti ve VAR'ın söylediği şeyi kabul etmedi.
Esas olay bu.
Şu pozisyon, şu.
Evet bak. Bak Kadir ha şu pozisyon bak şimdi.
Djiku'nun yere düşerken ki, evet bu pozisyon.
Kadir Sağlam bunu
Daha önce ya Beşiktaş, Gazi, Gaziantep Beşiktaş maçında ilk Türkiye'de VAR kayıtları açıklandığında da Atilla Karaoğlan hayır ben dedi pozisyonda kararımın arkasındayım, değiştirmeyeceğim dedi.
ilk Türkiye. O zaman bir Atilla Karaoğlan o zaman vardı.
Vardır belki de, yani benim aklıma gelen bu.
Ya ama şu son de abi
Var var. Geçen hafta da bir hakem, hakem daha yaptı aynı şekilde.
Ha bu şey hakem e, Direnç e, Tosun e, Tosuoğlu hakemi. Direnç adındaki hakem.
Heh.
O da kararın arkasında durdu.
Ben kararın arkasındayım dedi.
tamam bir on sayabilir miyiz? beş sayabilir miyiz?
Hayır
Çünkü çok
He?
sayamayız.
eleş...
Hayır bir daha. Benim söylediğim şu.
He?
beş tane on tane bir hakem sayabilir miyiz?
Hayır yok sayamayız.
Yok.
O kadar.
Bak iki tane çıkartırız. Serhat da ne diyor? İlk var kayıtları yani var başladığı zaman diyor Atilla Karaoğlan yap diyorsun sen değil mi?
Evet.
Şimdi ben de diyorum
Hatta Galatasaray Sivas maçı offside'ımsı Özgüç Türkalp'in manşet olan olayına bir anda gereksiz bir şekilde Gaziantep Beşiktaş maçı yanına montajlandı.
Antep'teki maçı diyorsun. Heh. O ama o federasyon planlamasıdır. Tabii o tabii algı.
Tabii algı yaratmak için.
Yani bu algıda ya Beşiktaş'ı koyarlar ya Fener'i koyar, birini koyarlar araya. Çünkü bu algı işi çok önemli Türkiye'de. Şimdi gel bu.
Pozisyon bu.
Şimdi bu bu.
Bir daha konuşmayı istiyorsanız bu e, şeyin üzerine versek olur mu?
Heh. Verelim.
Yapabilir miyiz onu? Yani bizi de ekrandan alabilirsiniz. Sorun değil. Olabiliyorsa. Çünkü oradaki sesler e, şey yazı da güzel. Ama üzerine bilmiyorum bunu montajlamak zor mu olacak? Bu görüntünün üzerine. Yani diyorum ki bu görüntü kalsın ve hakemin konuşması girsin.
Çok daha iyi olur.
Daha iyi olur ha. Bir daha yapalım. Tamam, açık kalsın seslerimiz. Bu çünkü e, kritik bir pozisyon.
Potansiyel bir elle oynama gol iptali için seni e, incelemeye davet ediyorum.
Tamamdır. Şey, gol öncesi mi?
Gol öncesi, evet. Kornerden gelen top oyuncunun eline düşüyor.
Açtım hocam.
Oyuncu, evet. Bu eliyle oynadığı an göster lütfen.
Evet, izliyorum.
Bir kez daha göster ve sonra
Ee, burada normal normal gösterir misin bir? Normal göster.
no, normal hızda göster lütfen.
Normal hızla. Abi oyuncu yere düşerken ee, bir daha göster. Başka bir açın var mı?
Normal hızda gösteriyorum. Diğer açıların tamamında kapalı göremiyorsun.
Yaşların tamamında kapalı.
Bur
Ya,
Bunun A P P'de olduğunu görmek ister misin?
A P P demek atak başlangıç anı.
bir saniye bak, pozisyonu inceliyorum hala.
A P P'nin açılımı bu.
Başka açın yok değil mi?
Atak başlangıç anı.
Evet, ata atağın başlangıç anı bu.
Başka açım yok.
Ee, Sarper, ben kararımda kalacağım. Bu ee, bana göre el değil. Gol veriyorum.
Tamam.
Golü veriyorsun, el değil. Tamam.
Bak çok burada gördün mü olayı?
Tabii şimdi evet, Kadir Sağlam daha tecrübeli bir hakem.
Ne dedi?
Sarper Barış Saka zaten hakemliği de çok vasat bir hakemdi.
Ama çağırdı.
Burada diyor ki Kadir Sağlam hayır ben diyor kararın arkasındayım diyor.
He. Ben diyor helal olsun. Bak bu hakem helal olsun.
Şimdi Gökmen abi diyor el penaltı diyor. Selim abi sen bu pozisyonu izlediğinde veya şu açı sana ne derece bir fikir veriyor?
Şimdi bana tabii şu şöyle söyleyeyim sana. Maçın hakeminin hakeminin kararında ben böyle gördüm kabul etmesi hepsinden önemli geliyor. Neden önemli?
İyi anlamda mı kötü anlamda mı?
İyi anlamda.
Yani diretmesi kendi kararında.
Tabii. Tabii diretmesi kendi kararı. Neden? Neden? Var hiçbir şekilde hiçbir şekilde bu penaltıdır görün diyemez. Böyle şeyler olmasına imkan yok. Bizde hep oluyordu çünkü. Böyle bir şey yok. Der ki ancak diyebileceği şudur, tamam mı? Bu pozisyonu bir daha bir daha izleyebilir misin? Bu kadar. Buradan gelmiş, buradan gelmiş. Konuşamaz.
Var çağırıyor kenara. Böyle yapıyor yani.
Evet.
Gidiyor oraya bakıyor. Ondan sonra karar veriyor değil mi?
E tabii.
Tabii.
Hayır, kararı verdi zaten.
Tamam, doğru.
Karar goldü hakemin maçtaki anı o anda.
Yok yok yani orada evet.
Hakem bunu görmedi.
Evet.
Veya gördü, devam dedi.
Evet.
Ne diyor zaten VAR'da da? Ben gördüm diyor. Bu normal bir elle oynama. Yani ele çarpma diyor. Ben kararının arkasındayım diyor.